Merhaba arkadaşlar. Ağrı Doğubayazıt'taGökhan Rızaoğulları 30 sene yakındır müzik işiyle uğraşıyor. Bakalım memnun memnun değil mi? Merhaba, nasıl, iyi misin?
Merhabalar muhtarım, hoş geldiniz. Nasılsınız?
Teşekkür ederim, sağ olasın. Sen 30 senedir Sağ olasın.
Şeref verdiniz düğünümüze.
30 senedir bu müzik işiyle uğraşıyorsun. Memnun musun?
Doğrudur. Çok şükür halkımla beraber çok güzel, memnunum. Sağ olsunlar, onlar sayesinde kazanç sağlayabiliyoruz. Çok rahatız, çok güzeliz. Memleketimiz zaten yıllardır mükemmel bir memleketimiz var. İnsanıyla, doğasıyla. Harika bir ortamımız var. Doğu Beyazıt, Doğu bölgesi, Serhat bölgesinin en elit ve en kültürlü ilçesi olduğu için rahatız yani. Çok güzel. Her şey dört dörtlük. Bir sıkıntımız yok.
Devam edecek misin hani yoksa belli bir zaman sonra duracak mısın?
Valla yaşlanana kadar devam edeceğiz herhalde. Yaşlandık ama biraz daha yaşlanacağız.
Şu an kaç yaşında oldun?
Valla 45 yaşında oldum.
45.
Evet.
Ortalama
Yani bir 5 sene daha belki hayatta bekleriz.
<laughs> Evet arkadaşlar, 5 sene daha müzik işiyle uğraşacak. Allah sağlık versin.
İnşallah.
İnşallah başarılı bir şekilde devam edersin.
Seni de çok seviyoruz.
Teşekkürler.
Senin sayende de zaten millet her şeyden faydalanıyor. Daireler olsun, evler olsun, arsalar olsun. Herkese o konularda yardımcı oluyorsun. Seni seviyoruz. Allah'a emanet ol.
Teşekkürler. Sağ ol, biz de seni seviyoruz.
Saygılar, sağ olun.
Kendinize çok iyi bakın. Doğu Beyazıt'a selamlar.